HÜSEYİN TÜRKSÖNMEZ'le Deniz Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Yunanistan'dayız. Stelida'dayız arkadaşlar. Şöyle seyyar satıcılar, çocuklar geziyorlar, evet. Güzel bir gün arkadaşlar. Limandan çıktık. Çarşıya doğru gidiyoruz. Arkadaşımız Kerim'le beraberiz. Kerim, şöyle dik çıkıp da sola mı dönelim önce bir? Bu tarafa doğru. Ne tarafa gideceğimizi kestirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İleride biraz çıkınca solda diye hatırlıyorum. Bir telefon shoplarına bakacağız, hatlara bakacağız. Yurt dışında çalışacak olan arkadaşlar, öncelikle Türkiye'deki hatlarını uluslararası dolaşıma açmaları, günlük kullanacağı, haftalık, aylık kullanacağı paketleri operatörlerinden sormalı. Hangi ülkelerde geçerli olduğunu sadece sormayan arkadaşlar. Bunların fotoğrafını ya da yazısını telefonunuza, bilgisayarınıza, bir yerinize aktarın ki gideceğiniz ülkede anlaşma var mı yok mu? Yoksa çok yüksek miktarda fiyatlar ödemek zorunda kalırsınız. Gittiğiniz ülkelerde roamingi olan, Avrupa'nın her yerinde ve dünyanın birçok yerinde anlaşmalı olan, roamingi olan hatları tercih edin arkadaşlar. Vodafone bu konuda çok iyi. Özellikle İspanya'ya giderseniz ben İspanya Vodafone hattını kullanıyorum. Roaming'i fazla arkadaşlar. Şu an kullandığım hatta değişiklikler olmuş. Önceden 10 Euro'ya 7 GB veriyordu ama ben eski olduğum için bana 12 GB falan geliyordu. Daha sonra bunu 9 GB'a düşürmüş. Şimdi 10 Euro'ya normal telefonla konuşmayı kaldırıp sadece internet vermiş. 25 GB Avrupa ülkelerinde, 15 GB de diğer anlaşmalı olduğu ülkelerde arkadaşlar. O yüzden fiyat bakımından iyi. Euro'yu çevirdiğinizde Türkiye'deki operatörlerin size sağlamış olduğu imkanları görebilirsiniz. İş yerleri bomboş. Yazlık bir yer. Küçücük bir yer. Fakat kriz her tarafa vuruyor. Noel'e hazırlık yapıyorlar arkadaşlar. Süslemelere başlamışlar. Biz onların dinlerini yaşayamayız arkadaşlar. Onlar da zaten bizimkileri yaşamıyor. Kurban zamanı kurban kesmiyorlar. Bu soldan gidelim, burası olabilir. Kurban zamanı kurban kesmiyorlar. Ramazan'da oruç tutmuyorlar. O zaman biz de yılbaşındaki programlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bizim olmayan adetlere, örflere, Allah muhafaza bizi dinden çıkaracak düşüncelere gitmememiz gerekiyor. Yani bir topluluk kimlere benzemek isterse onlardandır. Onlarla beraber haşrolunur. O yüzden böyle bir riske girmeyelim. Bir eczane arkadaşlar. Çiçekçiler, güzel bir çarşı. Küçük de olsa aradığınız her şey aşağı yukarı var. Giyim, kuşam, modayı takip edenlere Yunanistan'daki modayı şöyle bir mağazadan gösterelim. Neler giyiyorlar, neler yapıyorlar. Avrupa'ya göre giyim kuşamları biraz daha iyi. İtalyanların zevklerini pek sevmedim. Yunanlar hiç olmazsa bize biraz daha yakın. Coğrafyası da, doğası da yakın. Evet, çıktığınız yerlerde arkadaşlar internetten gezilecek yerlere bakabilirsiniz. Harita programlarıyla şehir merkezi, turistik yerler, doğa güzeli olan yerler, tarihi yerler, merak ettiğiniz yerleri yazdığınızda size yakın olan yerleri gösterir. Bu şekilde de arkadaşlar her tarafı daha rahat gezebilirsiniz. Gemiden çıkmadan önce mutlaka bir konum atın arkadaşlar. Attığınız konum daha sonra kafanız karışabilir. Gündüz çıkar akşam dönebilirsiniz. Gezdiğiniz yerler size farklı gibi gözükebilir. Bazı arkadaşlar da konum bulma Çok güzel arkadaşlar. Gittiği yerleri hiçbir zaman unutmuyorlar. Sokakları, caddeleri, fotoğraf hafızaları var. Bizde öyle yok. Olmadığı için de ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Konum atmamız gerekiyor. Evet, az önce bir kilise görmüştük hemen limanın yanında. Hemen karşıda da görüyorsunuz. Yani birbirine çok yakın. Birini gözden kaybettiğinizde diğerini görebiliyorsunuz. Her tarafta mandalina ama bunlar narenciye olarak ekşi.
Yemiyorlar.
Zararlı değil. Yendiği zaman sağlığa faydası da olur ama çok ekşi, acımtırak. Her tarafta Avrupa'da da var ama Yunanistan'da çok fazla arkadaşlar. Bütün sokaklarda bunun güzelliği, aynı zamanda da havaya verdiği bir ferahlık var.
Yemiyorlar herhalde. Yani limon.
Şu limon mu?
Hmm.
Evet, limon ağacı bu bahçede yetiştirmişler arkadaşlar. Kendi bahçelerinde şöyle limon ağacı. Evet, ACS kargo galiba. Dik bir rampadan çıkıyoruz. Kerim yoruldun mu yoksa? Kerim genç, dinamik, heyecanlı. Maşallah var. Evet, şöyle geminin en yakışıklı adamını tekrar göstereyim arkadaşlar.
Buralar.
Onun yüzünün gülüşü gemideki herkese moral veriyor. Allah Teala onun yüzünü de sevdiklerinin yüzünü de her zaman güldürsün inşallah.
Teşekkürler.
Böyle güzel insanların sayısını arttırsın. Kötülük, zalimlik yapanlara fırsat vermesin. Şöyle yoldan gösterelim. Buradan sonrasını çıkmamıza gerek yok arkadaşlar. Daha doğru çıkıyor. Yaşam mahalli, insanların evleri var. Tekrar çarşıya dönelim. Neler var, neler yok görelim. Tam karşıda denizi gördüğünüz yerde liman var arkadaşlar. Biz oradan geldik. Küçük bir kasaba gibi arkadaşlar geziyoruz. Sizlere elimizden geldiğince gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri, dünyayı tanıtıyoruz. Dünyanın her tarafında Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı sizlerle beraber arkadaşlar. Eğitimler, makine, güverte eğitimleri, tersane eğitimleri, yurt dışı geziler, yurt içi geziler, her konuda birbirimize bilgi paslaşacağız. Sizden gelen güzel videolar da olursa arkadaşlar o videoları da yayınlarız. Arkadaşlarımıza gösteririz. Evet, caddelere baka baka geziyoruz arkadaşlar. Ne var ne yok. Bir telefoncu görürsek telefon fiyatları nasıl, hatlar nasıl onlara bakacağız. Evet, eczane, bol miktarda eczane var. Evet, hediyelik eşya dükkanları da bayağı çok. Turistik yer olduğu için taştan yollar yapmışlar. Gayet şık. Karşıdaki bina da güzel taştan. Yunanistan'da tarihi binalar, yazlık binalar rengiyle deseniyle benim hoşuma gidiyor birçok yerinde.
Bunları niye ekmişler de toplamıyorlar? Ben onu anlamadım.
Bunları görüntü olarak yapmışlar, yani toplamak için değil ama bu mandalinalar mıydı, başka bir şey miydi?
Götürülür bunlar şey olur ama.
Daha önce internete baktıydım. Arkadaşlar da araştırsınlar. Havanın bir şeylerini değiştiriyor. Yani oksijen, nem, koku bir şeyler duymuştum.
Ha.
Yani bu narenciye ile mi girdi, başka ağaçlarla mı girdi? Çarşılarda böyle ekilmesinin sebebi. Bunları yapan insanlar boş boşuna yapmamıştır. Sadece güzellik olarak yapmamıştır. Çünkü daha sonra bunlar dökülürken belediyede bir sürü iş çıkıyor arkadaşlar. Bunların çöplerini toplamak. İnsanlar toplayıp yiyemiyorlardı ama Türkiye'de duyduğum kadarıyla bunlardan reçel yapan insanlar var. Doğal ürün, haşlanmamış. Evet arkadaşlar, çarşıyı geziyoruz. Evet, şöyle bir şuradaki kiliseye de bakalım. Aşağısı liman.
Mavi gemi bizim miydi?
Değil.
Evet, aşağıda bizim gemiyi gördük.
Diğer.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi Yunanistan'da geziyoruz. Türkçe konuşuyoruz, bas bas bağırıyoruz ama halktan öyle bir tepki yok. Esnafa girdiğiniz zaman, konuştuğunuz zaman kesinlikle esnaf cana yakın davranıyor. Yani bu siyasi propagandalar arkadaşlar. Sadece siyasi propaganda. İnsanları siyasete alet ederek, ülkeleri birbirine savaş pozisyonlarına getirerek sadece oy oranlarını arttırmaya çalışıyorlar. Evet, dünyanın her tarafında olduğu gibi Yunanistan'da da birbirinden büyük, her tarafta yerleşik kiliseler var. Şöyle kilisenin avlusunu da görüyoruz arkadaşlar. Tertemiz, pırıl pırıl. Kilise reklamı yapmıyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız eskiden sosyal medyada paylaşırken küçük kardeşlerimiz babalarını soruyormuş. Hüseyin amca niye kiliseye gidiyor? Niye kiliseyi gösteriyor? Arkadaşlar hiçbir özentimiz yok. Sadece dünyanın her tarafında dinin yaşandığını, herkesin kendi inançlarını nasıl yaşadığını, nasıl değer verdiğini, nasıl saygı duyduğunu bunu göstermeye çalışıyoruz. Bakın bakımlarını yapıyorlar, boyasını yapıyorlar, tertemiz tutuyorlar. İşte biz de camilerimizi daha güzel yapacağız. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında cami yapılması için elimizden geleni yapacağız. Gayret ve mücadele içinde olacağız arkadaşlar. Evet, kilisenin avlusundan dışarıya doğru çıktık. İnsanların yaşadığı bölgede, evlerin arasında farklı farklı yerleri size gösteriyoruz. Taş duvarlar çok eskiden kalmış. Yazlık bir bölge arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi Yunanistan Stelida'da devam ediyor arkadaşlar. Cadde sokak demeden her tarafı geziyoruz. Allah'a çok şükür, Allah Teala sağlık, sıhhat verdikçe sizinle beraber dünyayı keşfedeceğiz arkadaşlar. Sizinle beraber her tarafı göreceğiz. Merak ettiğiniz yerleri yorumlarda yazın. Gittiğimiz ülkeleri daha gitmeden önce seferimiz belli olduğu zaman söylüyoruz. Eğer internetimiz varsa o an şuraya gideceğiz diyoruz. Gideceğimiz limana yakın olan, yani bizim gidebileceğimiz mesafede merak ettiğiniz yerleri, konumlarını, isimlerini bize atarsanız bizim de çıkma imkanımız olursa size buraları gösteririz arkadaşlar. Gemide dışarı çıkamayınca insanlar sıkılıyor, bunalıyor. Kolay değil. 6 aylık kontrat, bazıları 9 ay kontrata da gelebiliyor. 6 ay boyunca ailenizden uzaktasınız, ülkenizden uzaktasınız. Karaya ayak basmıyorsunuz. Gemide denizin stresi, lüzumsuz gevrek gevrek adamların stresi. Onlar yeterince yoruyor zaten arkadaşlar. O yüzden bir çıkıp dışarı bir hava almak, bir nefes almak, şöyle bir kalbimizin atışını, ritmini normale döndürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa deniz hayatı insanı bitirir arkadaşlar. Evet, cadde cadde geziyoruz. Orta merkezde alışveriş yerleri vardı. Buralarda da onların yaşam alanları, nasıl yaşadıklarını, sokakları gösteriyoruz arkadaşlar. Gündüz bu şekilde, akşam da vaktimiz olursa, akşam da hava karardıktan sonra ışıklandırmayla beraber şehrin nasıl olduğunu size gösteririz arkadaşlar. Evet, motor küçük ama gidiyor pır pır diye. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı sizlerle beraber devam ediyor arkadaşlar. Türkiye'de Dünyada, dünyanın her tarafında, Türkiye'nin her tarafında. Tatil gezilerimiz gene planlanıp devam edecek arkadaşlar. Eğer bu sefer ayarlayabilirsek izinlerimizi 3 aile beraber tatile gitmek istiyoruz. 3 ailenin kalabileceği bir yer tutmaya çalışacağız. Geçen yaz tatil videomuzu gördüyseniz güzel bir villa tuttuk. 2 aile çok rahat kaldık. Daha ekonomik, otelden daha ekonomik. İstediğimiz gibi hareket edebiliyorduk. Yüzme havuzu, her şey imkanları vardı. Eğer bu sefer imkanımız olursa Gürcistan'a gitmeyi düşünüyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa. Eğer imkan olursa arkadaşlar Gürcistan'a gideceğiz, Batum'a. Gemide arkadaşımız var, Georgie. O bize orada yer ayarlayabileceğini söyledi. Yaylayı merak ediyordum. Türkiye'de gidemedik, imkan olmadı. Orada yaylada eğer imkanımız olursa, hani zamanımız ve izinlerimizi aynı anda denk getirebilirsek, giderken Türkiye'yi geze geze gideceğiz. Gürcistan'da da eğer gidersek inşallah yaylada kalacağız. Yaylanın güzel havasından istifade edip 1,5 saatlik mesafeymiş Batum merkezi. Araçlarımız var nasıl olsa, Allah kısmet ederse. Yaylada temiz havada yaşarız. Aşağıya denize, yüzmeye, gezmeye ineriz. 5-6 senedir Batum'a gitmemiştim, Batumi'ye. Çok gelişmişti benim gittiğim zamanlar. Şimdi tanıyamazsın diyor Georgie. İnşallah zaman olursa beraber size de bu güzel anıları yaşatırız arkadaşlar. Bol bol sağa solu gösteririz, yaşantıyı gösteririz. Oralarda araç fiyatları çok uygun. Araç fiyatlarını da size gösteririz. Telefon fiyatları da uygunmuş. Telefon fiyatlarını da gösteririz. Evet, büyük bir market görmüş Kerim. Sol tarafta, o tarafa bir gidelim bakalım diyor. Bazen biz şimdi serbest gezi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz yerleri geziyoruz. Bazen de merak ettiğimiz ya da ihtiyacımız olan yerleri harita programlarından yazarak daha rahat bulabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da kilise var. Yani her tarafta ibadetlerini rahat yapmak için kilise yapmışlar. Yol kenarlarında kaza yapan insanların, ölen insanların kaza yaptığı yere yakın küçük evcikler yapıyorlar arkadaşlar. O evciklerde mum, çiçekler, orada dua edilecek bir ufak bir ortam oluşturuyorlar. Dualık yer yapıyorlar arkadaşlar. Limana çok yakın arkadaşlar. Evet, sahil boyundan gidiyoruz. Tatil bölgesi arkadaşlar, dediğimiz gibi. Oturma yerleri, portol. Değişik bir ortam olmuş değil mi Kerim?
Hmm.
Evet arkadaşlar, yani biz denizde olduğumuz için çok fazla hani güzel kısmının farkına belki varamıyoruz alışkanlık haline geldiği için. Ama bazı arkadaşlar denize çıkmayı sadece dünyayı gezmek için de merak ediyor. İlk çıkanlar için doğru olabilir arkadaşlar. Yani hiç yurt dışına çıkmamış, farklı bir ülke görmemiş. Bu içindeki ukdeyi atmak için en azından bir kere bile denizci olsa güzeldir. Ama uzun süreli yapınca artık bu bizim için sıradan bir hale geliyor arkadaşlar. Yani Türkiye'yi gezmek, Türkiye'de olmak, kendi yaşadığımız yerde biraz daha fazla kalabilmek bizim için daha enteresan değil mi Kerim?
Kesinlikle.
Yani küçücük bir kasaba, köy bile olsa kendi evimiz, çevremizde bir selam vereceğimiz arkadaşlarımız, ailemiz, akrabalarımız, bu değerler bizim için çok daha önemli. Fakat yani yemek de pişmişken yemek gerekiyor. Yurt dışına çıktık, geziyoruz, alışverişler yapıyoruz, bir yerlerde bir şeyler yiyip içiyoruz.
Ve bunları sizinle beraber de paylaşıyoruz arkadaşlar. Bakın cimri değiliz. Ne yaşarsak acı kısımlarını çok fazla paylaşmıyorum arkadaşlar. Yani bazı yaşadığımız acı kısımlar var. Gemi içerisindeki sürtüşmeler, saygısızlıklar, bazı olumsuz şeyler. Siz de dejenere etmek istemiyorum. Ben de onları hatırlayıp tekrar kendimi de üzmek istemiyorum. Gemide yaşayacağınız çok sıkıntılı olaylar, sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. O yüzden çok sabırlı olun. Öncelikle psikolojinizi hiçbir zaman bozmayın arkadaşlar. Psikoloji her zaman birinci öncelik. Buna önem vereceğiz. Kendimize, sağlığımıza her zaman birinci önceliği vereceğiz arkadaşlar. Sağlık önce gelir. Otoyolun kenarından gidiyoruz. Deniz kenarından. Limandan biraz uzaklaşıyoruz. Yat limanı var. Evet Kerim, ailenle görüşebildin mi? Çoluk çocuk ne yapıyor?
Görüştüm görüştüm çok şükür.
Nasıllar?
Ellerinizden öperler.
Allah razı olsun.
İyiler.
Bursa'ya geldiğimizde bizi gezdireceksiniz herhalde.
Tabii ki tabii ki. Her zaman beklerim.
Orada seyreden arkadaşlara hani kısaca nereleri görebilirler? Yani Bursa bizim için çok önemli. Yani Osmanlı'nın kurulduğu yer, başkenti. Gittiğimizde bir iki ufak bir yer mi görürüz yoksa bayağı bir gezme görülecek yerler var mı?
Görülecek tarihi yerleri var. Uludağ var mesela. Uludağ kesinlikle tavsiye ederim.
Uludağ çocukluğumda bir kere gitmiştim ama ailemi götürmek nasip olmadı. Bizim orada Kocaeli Kayak Merkezi neresi var? Eskiden Keltepe'ydi.
Kartepe mi?
Şimdi Kartepe oldu. Eski ismi aklımızda kalmış gene Kartepe.
Kartepe. Hı.
Başka neler var? Doğası zaten çok güzel.
Kestane şekeri meşhur.
Evet, Bursa'nın kestane şekeri çok güzel arkadaşlar. Kalitelisini ve tazesini de alırsak. Kestane şekeriyle ilgili bir anım var. Daha önce sana anlattım bilmiyorum. Şimdi bizi seyrediyorsa bir yağcı arkadaşımız vardı. Bursa'da oturuyor. İsim vermeyelim. Sağ olsun o çok güzel kaliteli bir marka kestane şekeri getirmiş. Bize ikram etti. O kadar güzel ki şerbeti çok hoşuma gitti. Dedim kestane bittikten sonra bunun şerbetini içerim dedim. Gene öbür arkadaş seyrediyorsa çok sevdiğim bir yağcı arkadaşımız vardı. Son kestane bittikten sonra kavanozu aldı, kafaya dikti. Benim bütün hayallerim gitti. Ama o kadar güzeldi yani anlatılmaz. Şeftali ile de ilgili bir anımız var. Tatilden gelirken balayına gitmiştik. Bodrum, Yalıkavak'a. Eşim mutlaka seyredecek biliyorum videoyu. O zaman 80 model Ford Taunus'umuz vardı arkadaşlar. Balayı dönüşünde yola çıkarken hiç televizyon seyretmedik ve Türkiye'nin o zamanki 2000 yılında evlendik arkadaşlar. Türkiye'nin o zamanki en yüksek sıcak, yani 40 derecenin üzerindeki 45 derecelik bir sıcağa yakalandık. Asfalt erimiş. Bursa'dan geçerken şeftali tarlaların içine aldılar bizi. Oradan yani yolumuz uzadı ama güzel de şeftali alma imkanımız oldu. Yerinden kasa kasa aldık. Evet arkadaşlar, şimdi markete gireceğiz. Kamerayla çekim yapmak yasak olduğu için çekim yapamayacağız. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor. Yunanistan'dayız. Büyük bir markete gireceğiz. Kerim girdi. Ben de nasip olsa biraz sonra gireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.